Uçaklar, insanoğlunun gökyüzüne yazdığı en büyük hayallerden biri. Yeryüzünden kopup bulutların üstüne çıkmak, dakikalar içinde şehirleri, kıtaları aşmak, bu bir mucize. Ama mucizeler bazen bir fısıltıyla kırılır, bazen de çığlıkla. Bugün sizi havacılık tarihinin en yürek burkan trajedilerinden birine götüreceğim. 524 kişinin çıktığı bir yolculukta sadece dördünün geri döndüğü bir hikayeyi anlatacağım. 1985 yılının sıcak bir yaz günü. Japonya'da gökyüzü her zamanki gibi dingin. Tokyo Haneda Havalimanı'nda sıradan bir kalkış için hazırlanan bir uçak var. Japan Airlines 123. Ancak ne pilotların, ne yolcuların, ne de yerdeki kulenin aklına bile gelmeyecek bir şey yaşanmak üzere. O gün gökyüzü, tarihin en büyük felaketlerinden birine tanıklık edecekti. Tarih sayfasının yaprakları 12 Ağustos 1985'i gösteriyordu. Saat öğleden sonra 17. Terminal binasında insanlar ağır adımlarla ilerliyor. Kimisi elinde valiziyle koşuşturuyor, kimisi son bir telefon konuşması yapıyor. İçlerinden kimse bilmiyor ki bugün onların hayatlarının son günü olabilir. 509 yolcu ve 15 mürettebat yavaş yavaş uçaktaki yerlerini alıyorlar ve o sıradan pazartesi kimilerinin sonsuz bekleyişine dönüşmek üzere. Saat 18.12. Pistten ayrılan dev gövde yavaşça gökyüzüne yükseliyor. Kokpit sessiz ama kontrollü. İniş takımları toplanıyor, motorlar tam güçte. Mürettebat rutin kontrolleri yapıyor. Kabinde hafif bir gürültü var ama her şey normal ya da öyle sanılıyor. Kalkıştan 12 dakika sonra uçak 24.000 feet yükseklikteyken ani bir patlama duyulur. Saniyelik bir sessizliğin ardından panik başlamıştı. Uçağın kuyruk kısmının bir bölümü kopmuştu. Arka kabin bir anda açılmıştı. Patlamayla beraber arka kuyruk, dümen, hidrolik sistemler tahrip olur. Yolcuların çığlıkları arasında tavandan hava maskeleri düşmeye başladı. Uçak kontrolsüzce dalışa geçer. Mürettebat ve yolcular şok içindedir. Ama kokpitte mücadele daha yeni başlamak üzeredir. Uçak, Japonya semalarında kontrolsüz şekilde daireler çizmeye başlar. Kokpitte tam bir kargaşa yaşanıyordu. Kaptan Takahama ve yardımcıları hem durumu anlamaya çalışıyor hem de motor gücüyle uçağı kontrol etmeye çabalıyorlardı. Hidrolik sistem tamamen devre dışı kalmıştı. Uçağa sadece itkiyle yön vermek mümkündü. Dev jet artık havada süzülen devasa bir enkazdı. Ama pilotların pes etmeye niyeti yoktu. Pilotlar kuleye acil durum bildirir. Kaptan pilot kule şefiyle konuşur. "Kontrolü kaybettik, geri dönmek istiyoruz," der. Pilotlar yardım bekliyor ama yönlerini bile net tayin edemiyorlardı. Etraf dağlar, vadiler ve göllerle çevriliydi.
Japonya'nın karmaşık coğrafyası altında belirsiz bir rota izliyorlardı. Tokyo Kule yardım göndereceğini söyler. Ancak konum ve irtifa sürekli değişmektedir. Uçak artık dağlık bölgelere giriyordu. Tone Dağı ve çevresindeki vadiler altta uzanıyordu. Pilotlar görsel olarak yön tayin etmeye çalışıyor ama nereye gittiklerini tam olarak bilmiyorlardı. Radar verileri yetersiz, kuleyle bağlantı zayıftı. Her şey görgü ve sezgiye kalmıştı. Zaman daralıyordu. Kabinde sessizlik hakimdi. Bazı yolcular not kağıtları çıkarmıştı. Kalem sesleri duyuluyordu. Bir kadın cebinden çıkardığı küçük deftere şunları yazmıştı. "Anneciğim, galiba ölüyoruz. Beni affet, seni seviyorum." Kazadan sonra birçok yolcunun yazdığı vedalar bulundu. Çoğu çocuklarına, eşlerine ya da annelerine hitap eden kısa ama yürek yakan satırlardı. Bunlar onların dünyaya bıraktığı son mesajlarıydı. Japon Hava Kuvvetleri olayın netleşmesi üzerine alarma geçer. Acil kodla helikopterlere kalkış emri verilir. Arama helikopterleri hemen harekete geçmek ister ama uçağın kontrolsüz rotası bir türlü netleşmez. Radar sinyalleri kaybolmuştu. Gece çöküyordu ve umutla karışık bir belirsizlik içinde kurtarma ekipleri henüz havalanamamıştı. Saatler 19'a yaklaşıyordu. Uçağın kontrolü tamamen yitirilmişti. Uçak artık 6800 feet seviyesine kadar düşmüştü. Pilotlar son bir hamleyle irtifa kazanmak ister. Ama motorlar artık dayanamamaktadır. Radar bağlantısı kesilir. Kaptan pilot son bir hamleyle uçağı yükseltmeye çalıştı ama başaramadı. Uçak, Osutaka Dağı'nın yamaçlarına çarptı. Osutaka Dağı'nın yamaçlarında yankılanan patlama sesi çevrede yankılanıyordu. Ağaçlar savrulmuş, metal parçaları ormana saçılmıştı. Uçak paramparça olmuştu. Gökyüzü birkaç dakika içinde tekrar sessizliğe büründü. Geride yalnızca duman ve yanık kokusu kalmıştı. Yüzlerce hayat o akşam bir dağın yamacında yok oldu. Gece artık iyice çökmüştü. Ormanda sadece böcek sesleri vardı ve hafif bir rüzgar esiyordu. Bir mucize gerçekleşmiş ve dört yolcu bu faciadan kurtulmayı başarmıştı. Soğuk ve ıslak toprağın üzerinde yardım beklerken zaman geçmek bilmiyordu. Bazıları hala konuşmaya çalışıyor, bazıları ise dua ediyordu. Kurtarma ekipleri yanlış koordinatlar nedeniyle gece boyunca bölgeye ulaşamadı. Bazı ağır yaralı yolcular yardım beklerken hayatlarını kaybettiler. Sabah güneşi doğarken ilk kurtarma helikopterlerinin sesleri ormanın üzerinde yankılanmaya başlamıştı. Maalesef kurtarma ekipleri saatler sonra enkaza ulaşmayı başarmıştı. Hayatta kalan 4 kazazede acilen hastaneye taşındı. Geri kalan 520 yolcu ve mürettebatın cansız bedeni yerde yatmaktaydı.
Sessiz bir sabah, ölülerin sabahı yaşanıyordu. Büyük trajedinin ardından cenazeler toplandı, törenler yapıldı, 520 kişi sonsuzluğa uğurlandı. Sırada facianın nedenini bulmak vardı. Yapılan incelemeler her şeyi ortaya çıkardı. 1978'de yaşanan bir olayda uçağın kuyruğu darbe almıştı. İncelemeler, arka basınç bölmesinin 1978'deki kuyruk çarpmasından sonra hatalı onarıldığını ortaya çıkardı. Boeing, tek bir levha yerine iki parçalı levha kullanmış, bu da çatlamaya neden olmuştu. Bu küçük hata 520 cana mal olmuştu. Bu gerçeklerin ortaya çıkmasıyla birlikte hem Boeing hem de Japon havacılığında bir güven krizi başlar. Osutaka Dağı'nın zirvesinde artık rüzgarla sallanan beyaz kurdeleler var. Her yıl aileler orada bir araya geliyor, sessizce oturuyorlar. Vadide bir çan sesi yankılanıyor. Bu sadece bir kaza değildi. Bu bir ülkenin hafızasında derin bir yaraydı. Ve o yara hiçbir zaman tamamen kapanmadı. Japonya'da bu olaydan sonra havacılık güvenliği kökten değişti. Bu kaza dünya havacılık tarihinde tek bir uçakta en fazla kayıp verilen kaza oldu. Bunun gibi gerçek hikayeleri ve uçak kazalarının nedenlerini izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, adaletle kalın, hoşça kalın.